Herkese tekrar merhabalar. Bu yeni videomuzda Kubernetes tarafındaki Veeam'in Kasten K on çözümü hakkında kısa bir bilgi vermek, bununla beraber de demo ortamını nasıl oluştururuz veya kendi ortamınızda demo olarak Kasten K on'u nasıl denerim sorularına kendimce yanıt vermeye çalıştım. YouTube kanalıma bakacak olursanız zaten daha önce de Kasten K on hakkında, demo süreçleri hakkında, e, geçtiğimiz seneler içerisinde bazı bilgiler vermiştim. Dolayısıyla OpenShift ortamınız varsa Kasten K on'u nasıl kurarım derseniz gelin bu süreçleri beraber konuşalım. Ben de kendi demo ortamımda bir OpenShift cluster'ı kurdum. Burada karşılaştığım tipler, trickler, bunlardan da bahsediyor olacağım. Ve bunun üzerine de Kasten K on kurarken neler yapabiliriz, hızlıca operatörleri kullanarak nasıl kurarız, bu süreçleri de sizlerle paylaşmaya çalışıyor olacağım. Şimdi kısaca Veeam Kasten K on, e, hakkında da konuşuyor olalım. E, bugün biraz daha OpenShift üzerinde odaklanıyor olacağım. Bunun üzerindeki bir demo ortamını ya da production ortamınız varsa dahi nelere dikkat ederek kurmanız gerektiği, e, kapsamında bilgiler paylaşıyor olacağım. Ama farklı bir distribution'ınız da varsa ekranda gördüğünüz gibi zaten, e, farklı distribution'lar içinde benzer yöntemleri kullanarak kurulumu kolaylıkla yapabilirsiniz. Tamamen tüm adımlar zaten docs nokta kasten nokta i o sitesinde beraber de üzerinden geçiyor olacağız. E, diğer yandan ne gibi use case'lerimiz var diyecek olursak dört tane use case'imiz var. Bunlardan birisi Kubernetes dünyası da hani geleneksel dünya ile esasında use case'ler anlamında ben, e, eşlenik diye görüyorum. E, neden? Mutlaka ve mutlaka verilerimiz varsa özellikle yedekleme ve geri kurtarma süreçlerimizi mutlaka planlamamız gerekiyor. E, bununla beraber bir F K M senaryosunu düşünmemiz gerekiyor. Yani ana veri merkezime bir şey olursa verilerimle iş sürekliliği kapsamında ya da F K M kapsamında ikinci veri merkezinde nasıl ayağa kalkarım? Bunları değerlendirmek, bunları konuşmak gerekiyor. E, bunun da tabii ki işte aynı platform olabilir, farklı platformlar kullanabiliyor olabilirsiniz. Uygulama taşınabilirliği de her zaman söz konusu oluyor. Bunu geleneksel ortamda zaten geçtiğimiz sene içerisinde çokça yaşadık. E, dolayısıyla, e, bunları yaparken de fidye yazılım kaçınılmaz gerçeklerden birisi. Yazdığımız yedeklerin korumasını sağlamamız gerekiyor. Ortamımızda güvenlik entegrasyonlarıyla önlemler almamız gerekiyor. Dolayısıyla tüm süreçleri Veeam Kasten K on ile rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Şimdi bugünkü konumuza biraz daha geri dönelim. Ben neler yaptım? iki bin yirmi beş yılı içerisinde Kubernetes demo ortamı hani bir nevi güncelledim. Bunu güncellerken de biraz daha OpenShift tarafındaki yeniliklere bakarak yapmak istedim. Ee, şimdi mimariye bakacak olursak genelde zaten benzer bir mimari, e, takip ediliyor. Nedir? Alt tarafta bir storage'ımız vardır. Bununla beraber üzerinde Kubernetes ortamımız vardır. Daha sonra da uygulamalarımız vardır. Ve OpenShift tarafındaki en büyük gelişmelerden birisi tabii ki burada uygulamalarla beraber artık OpenShift Virtualization'la sanal makineler de yan yana çalışabiliyor. Dolayısıyla onların da yedekleme süreçleri söz konusu olabiliyor. Onları da Kasten K on ile aynı panelden, aynı arayüzden rahatlıkla yedekleme süreçlerini ilerletebiliyorsunuz.
E, Kasten K on tamamen kendisi de Kubernetes mimaride çalışan bir container e, yapısında çalışan bir yazılım. Dolayısıyla onu da aynı cluster'a kurduğumuzda bir sonraki adımda zaten yedekleme politikalarını yazmak bize kalıyor. İçerisinde Kubernetes'in içerisinde olduğu için e, uygulamaları, bağımlılıkları, işte uygulamanın ne gibi e, bileşenleri kullandığını biliyor ve daha sonra snapshot alıp bunu yedekleme dosyası olarak immutable tanımını yaptığımız bir yedekleme depolama alanına e, yedekleme dosyası olarak export alabiliyor diyelim. E, buradaki immutable'ın anlamı da şu: kötü niyetli kişiler ortama bir şekilde gelirse ilk yapacakları şey yedekleme depolama alanlarındaki yedeklemelerimizi bozmak oluyor. Çünkü yedeklemelerimize zarar verirse ortama da zarar verdikten sonra çok rahatlıkla Bitcoin isteyebilir. Dolayısıyla yedekleri üzerindeki bir tarihle, yani şunu diyebilirsem, ya bu yedeği yazsın ama yedi gün boyunca, on gün boyunca, üç yüz altmış beş gün boyunca kimse, ben dahi silemesin, bozamasın dediğimizde immutable depolama alanları ön plana çıkıyor. Burada da en kolay kullanabileceğimiz, entegrasyonu yapabileceğimiz e, immutable alanlar da object storage alanları oluyor. Dolayısıyla örnek olarak S üç bir protokolüm varsa e, oradaki immutable altyapısını kullanarak entegre olarak bu yapıyı rahatlıkla sağlayabilirsiniz. Kasten'le de entegrasyonunu yaparak rahatlıkla destekleyebilirsiniz diye. Şimdi mimarimiz çok basit. Ee, diğer yandan da az önce bahsettiğim gibi snapshot bazlı bir yedekleme metodolojisi vardır. Yani Kasten ile bir backup politikası yazdığımda alttaki uygulamanın, yedeğini aldığım uygulamanın e, bağımlılıklarını bularak snapshot'ını alır. Dolayısıyla altyapıdaki storage ile entegrasyon, biraz sonra açıklıyor olacağım. Ee, çok önemli. Orada bir snapshot özelliği olması gerekiyor veya işte C S I driver'lar üzerinden bu yeteneklerin mutlaka desteklenmesi gerekiyor kurulumdan önce. Şimdi kurulum çok kolay demiştik. Herhangi bir distribution üzerinde işte operatör ya da marketplace desteği yoksa helm install komutuyla yüklenebiliyor. Ee, ama bugün dediğim gibi konumuz biraz daha OpenShift olduğu için ben de kendi ortamımda sanal makineler üzerinde OpenShift kurdum, üç node'lu. Ee, bunun üzerinde de OpenShift'ten sonra da Operator Hub üzerinden kolaylıkla beraber süreçleri ilerletiyor olacağız ekran görüntüleriyle. Şimdi demo ortamında bende neler var, ne, ne gibi adımları takip ederek bu ortamı oluşturdum, bunları biraz konuşuyor olalım. Olmazsa olmaz böyle bir ortama giriyorsak docs nokta kasten nokta i o. E, buradaki mutlaka bilgileri ve ihtiyacınız olan bölümleri detaylı olarak okuyun derim. E, ama diğer yandan da hani normal bir demo ortamı ise dikkat edeceğiniz birkaç nokta var. Dediğim gibi installation adımına geldiğinizde zaten farklı platformlar için fa-, neler yapmanız gerekiyor? E, herhangi bir ön hazırlık var mı? Bunların bilgileri zaten web sitesinde var. E, ne işte OpenShift kuracaksam işte Helm base mi kuracağım, Operator base mi kuracağım? Onların adımlarını linkleri takip ederek görebiliyorsunuz.
Kasten'in çalışma mantığından tekrar bahsedelim. Ne demiştik? Kasten politikasını yazdığımızda default olarak farklı yöntemler de var. Ne yapar? Gider arkada snapshot alır. Snapshot sonrası da yedek dosyası olarak farklı bir yere çıkar. Özetle yedekleme teknolojilerinde üç adım var. Ürünü kurmak, yedekleme depolama alanını tanıtmak, ortamın entegrasyonunu yapmak, yedekleme politikası yazmak. Ama genel olarak baktığımızda şurada pre-flight check dediğimiz bir alan var. Bu tüm Kubernetes sürümleri için hemen hemen geçerli. Distribution'lar için geçerli. E, bu pre-flight check ortamdaki bu snapshot class özelliklerinin ve diğer belli bağımlılıkların olup olmadığını kontrol eden bir script gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla çalıştırmak da çok kolay. Bir curl komutuyla şuradaki script'i bash'e aktarıp çalıştırıyor. Arzu ederseniz hani neler yapıyor vesaire diye bakmak isterseniz bunu yapıştırdığınızda zaten şuradan belli kontrolleri görürsünüz. Bu preflight check'in mutlaka ve mutlaka yemyeşil, Veeam yeşil renklerinde her şeyin okey olması gerekiyor. Aksi takdirde daha sonra veya kurulum sürecinde e, sorun yaşanabiliyor. Diğer yandan şurada gördüğünüz gibi storage entegrasyonlar var. Kullandığınız ortama, yani OpenShift'in bulunduğu ortama göre işte bu snapshot'ların alınıp alınmaması hakkında bilgiler veriyor. Ee, nedir işte işte Direct Provider ya da C S I entegrasyonu. Hatta C S I'ye girelim, beraber bakalım ne gibi ihtiyaçlar var. Burada da der ki normal bir storage entegrasyonu yoksa, az önce gösterdiğim bir daha gidelim. Mesela örnek olarak e, Azure Managed Disk'i açalım. Açtığımızda zaten neler yapmamız gerektiğini söylüyor bu tarz entegrasyonlar için. E, dolayısıyla e, C S I'ye tekrar geri döndüğümüzde şunda Kubernetes'in belli bir sürümde olması gerekiyor. Bununla beraber de Volume, e, Volume Snapshot Data Source feature'ının mutlaka enable olması gerekiyor. Ve üçüncü adım olarak da C S I driver'ının olması gerekiyor. Bunun da Volume Snapshot Support'un olması gerektiğini söylüyor. Bunları zaten şuradaki linkten açtığınızda e, hangi ortamı kullanıyorsanız, işte hangi C S I driver'ını kullanıyorsanız bu desteğin olup olmadığını veya kullanmıyorsanız da mutlaka buradan o C S I driver'ının kurulum adımlarına bakarak onların kurulması gerektiğini söylüyoruz diyelim. Dolayısıyla C S I driver ya da storage entegrasyonu önemli. Biraz sonra zaten bunları nereden kontrol ediyoruz beraber bakıyor olacağız diyelim. Dolayısıyla docs nokta kasten nokta i o çok önemli kaynaklardan bir tanesi. Prerequisite'ler ne dedik? Preflight check dedik. Daha sonra da installation adımından e, bugün biz Red Hat OpenShift yapıyor olacağız. Ne yapıyor olacağız? Operator based installation yapıyor olacağız. E, burada da dediği gibi işte curl üzerinden bunu çalıştır. E, daha sonra bir tane namespace aç. Arzu edersen de buradan interaktif tour üzerinden de OpenShift üzerinde neler yapman gerekiyor bunları da öncesinde yap, hazırlıklı ol tarzında bilgiler var. Gerçekten çok güzel kaynaklar. Mutlaka ve mutlaka e, bu tarz bir kurulum yapıyorsanız dokümanları her zaman göz atın derim.
E, diğer yandan zaten e, Red Hat tarafında, OpenShift tarafında hiçbir e, kurulum yapmadıysanız try butonundan kendi ortamınızda da kurmaya çalışabilirsiniz. Benim ortamımda bir tane vSphere'im var. Dolayısıyla e, OpenShift'i V M olarak, e, sanal makine olarak VMware üzerine kuruyor olacağım. Ama daha sonra da vSphere ile entegre ederek snapshot'ların e, alınmasını sağlıyor olacağım. Beraber hangi adımlardan geçtik bakalım. Buradan bir account açtım. Çok kabaca ilk adımlarda. Daha sonra da hibrit konsola geldim. E, OpenShift try edeceğim dedim. Yeni bir cluster oluşturacağım dedim. Agreement'lara baktım. Daha sonra da data center kısmından create cluster diyerek üç node'lu bir cluster oluşturdum. Hatta hızlıca ne gibi parametreler girdim onlara beraber bakalım. Mesela Bülent Cluster Demo diyelim. Daha sonra da benim kendi local hostum, D N S'im çözdüğü local hostum, örnek olarak Bülent Local diyelim şimdilik. Bunları seçtikten sonra platform entegrasyonunda vSphere seçtim. Bunun nedeni de şu: arka planda vSphere C S I driverlarının OpenShift içerisinde olmasını istiyorum. Bunun belli bir adımları var. Bunları da gösteriyor olacağım. üç tane high available olarak seçtim. Daha sonrası esasında sizin ortamınıza özel yapabileceğiniz, işte D H C P mi yapayım, I P manuel olarak mı gireyim dediğiniz ortamlar. Ben D H C P olarak bıraktım ayarlar. Daha sonra da burada herhangi bir şey seçmedim. Burada da yeni node'larımı ekleyeceğim ekran geliyor. Ne yapıyorum? Add host diyerek e, bir tane I S O dosyası oluşturuyorum. I S O dosyasını indirdikten sonra VMware'da üç tane sanal makinem var. Red Hat olarak boş sanal makineler, işte e, minimum dört C P U'lu, on altı gigabayt RAM'li, yüz gigabayt diskli. Bunları I S O, e, bu oluşturduğum I S O dosyasını bu sanal makinelere mount edip boot ediyorum. Boot ettikten sonra zaten o makineler otomatik olarak bu ekrana düşüyor. üç tane host görüyorsunuz. E, arzu edersiniz isimlerini değiştiriyorsunuz. Arzu edersiniz işte I P'lerini daha önceki ekrandan ayarladıysanız onları değiştiriyorsunuz. Daha sonra kur dediğinizde zaten otomatik olarak her şey kuruluyor. Bu kadar, bu kadar kolay hale gelmiş diyelim. Daha sonra zaten gerisi e, çok kolay. Ben şimdi mevcut cluster'ımı açayım. Hatta bir tane şu anda oluşturduk diye draft olarak attı. Onu silelim. Benim şu anda cluster'ım var. Bastığımda detaylarına baktığımda şu an hibrit cloud, yani bu bulut tarafındaki cluster konsolumdayım. E, dolayısıyla node'larımı görüyorum. Installation durumları, herhangi bir problem var mı buradan da görebiliyorum. Ama ben zaten on-prem bir kurulum olduğu için on-prem'deki konsoluma geçiyor olacağım. E, tabii şuradaki adresleri kurulum sonrasında çözebilmesi için kendi D N S'ime, yani lab ortamındaki D N S'ime de girdim. Dolayısıyla D N S de önemli konulardan birisi. İlk kurulumu yaptıktan sonra az önce söylediğim gibi vSphere entegrasyonu seçmiştik. Şurada gördüğünüz vSphere Connection'ı sarı olarak geliyor olacak. Buradaki ayarların yapılması gerekiyor. Benim deneyimimde sadece diyeyim, bu ayarları yaptığınızda iş çözülmüyor. Sadece bir adım daha var yapılması gereken, onu da sizlerle paylaşıyor olacağım.
Evet, şuradan açalım. E, Assisted Installer for OpenShift Container Platform dokümanı içerisinde zaten e, VMware vSphere üzerinde installation adımları var. E, ve arzu ederseniz daha sonrasında da C L I üzerinden veya web üzerinden yapacağınız adımların takibi var. Az önce gösterdiğim link zaten web üzerinden yapılan adımlar. Ama e, o adımları yapınca iş çözülmüyor. Şuradan gelip C L I adımları içerisindeki en son madde olan Infrastructures Config içerisindeki bazı bilgileri de YAML dosyasında edit etmeniz gerekiyor benim deneyimimce. E, ne yapacağız? Bu dosyayı buradaki gördüğünüz adımlarla işte e, YAML dosyası olarak çıkartıp dışarıya atabilirsiniz. Daha sonra o dosyayı edit edip daha sonra da tekrar apply komutunu çalıştırabilirsiniz. Şuradaki dört adım. Neden? Çünkü e, diğer adımları yaptığımda topolojisel olarak vCenter'ın topolojisini bu dosyada olmadığı için hata e, olarak iletiyor. Dolayısıyla burada işte data center'ınızı VMware V, VMware vCenter içerisindeki topolojinize bağlı olarak değiştirmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra ikinci adım olarak diyelim. Bunu yaptım. İkinci adım olarak geldim. vSphere Connection'ı tanımladım. Burada da benzer tanımları yapıyorum. İşte vCenter Pro, e, cluster'ımın ismi, kullanıcı ismim, şifrem, data center'ımın ismi e, ve bu tarz bilgileri girdikten sonra Save Configuration dediğimde zaten otomatik olarak alıyor. E, bu da C S I entegrasyonu oluyor. Bu belli bir süre alabiliyor bu arada. Yarım saatten bir saate kadar, benim kaynaklarım kısıtlı olduğu için zaten <laughs> minimum kaynaklarda çalışıyorum. E, diğer yandan bu adımı yaptığımızda neler görüyor olacağız? Storage adımına geldiğimizde artık burada bir storage class görüyor olacağız. E, gördüğünüz gibi bu e, Thin C S I VMware tarafından Thin C S I olarak geçiyor. Arzu ederseniz YAML'a da bakabiliyorsunuz. E, şu an herhangi bir claim'im yok. Şu an herhangi bir persistent volume'üm yok. E, diğer yandan volume snapshot class'lara geldiğinde yeni bir class görüyor olacaksınız. Dolayısıyla bu C S I driver ile beraber artık arka planda e, yedekleri oluşturabileceğimiz, yedekleri alabileceğimiz altyapıyı da sağlamış olduk. Ne yapıyor olacak? Kasten arayüzünde de giriyor olacağız. Kasten arayüzünde de vCenter entegrasyonu yapıyor olacağız. Daha sonra da bunlar hepsi bir araya gelip esasında yedek alırken snapshotlarımızı bizler için alıyor olacak diyelim. Şimdi buraya kadar OpenShift'i esasında videonun planlarında e, bu bilgiler de yoktu. Ben tamamen Kasten bilgileri vermek üzerine odaklanmıştım. E, ama şimdi arzu ederseniz hızlıca e, Kasten tarafındaki yeteneklere de beraber bakalım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Operator'a cluster'ımı kurdum. Her şey güzel. Operator Hub'a geliyorum. Sizin de mevcut bir cluster'ınız varsa. Tabii buradaki adımlar fiziksel olarak kurulu bir OpenShift'iniz varsa farklı olacak. Buradaki önemli nokta C S I driver'ın, yani snapshot class'ı olan o driver'ın mutlaka ve mutlaka mevcutta oluyor olması. Biz daha öncesinde kurduğumuz için biraz sonra zaten takip ediyor olacağız. Kasten uygulaması da bir container uygulaması olduğu için şimdi kurarken zaten buradaki C S I'yi kullanarak persistent volume'leri zaten vSphere arayüzünden yapıyor olacak. Bunu da biraz, biraz sonra değerlendiriyor olacağız. Bizim için örnek oluyor olacak.
Operator Hub'a geldim. Çok kolay. Buradan Veeam'i seçtim. Buradan Veeam Kasten'i seçtim. Install dedim. Şimdi buraya install dediğimde, şurada install dediğimde herhangi bir parametre girmiyorum. Yine belli bir süreç sonrasında e, install operator kısmında Veeam Kasten'i görür hale geliyorum. E, daha sonra da artık Kasten K on'u oluşturmak geriye kalıyor. Nedir? Geliyorum buradan K on oluşturacağım. K on'u oluşturmak için create yeni bir K on diyorum. K on oluşturacağım. Name'i K on olsun uygulamanın. Ee, ben token based olarak authentication'ı sağlayacağım. Yani Kasten K on'a girerken kullanacağım otentikasyon mekanizmasını seçiyorum. Arzu ederseniz Basic de seçebilirsiniz. Basic seçersek de işte H D password bilgilerini öncesinde vermemiz gerekiyor. Onlarla uğraşmamak için ben token olarak seçtim. Direkt konsolun token'ı ile beraber Kasten'e giriyor olacağız. E, dashboard'da evet dışarıya doğru açılmasını istiyorum. Route tanımlarıyla herhangi bir F Q D N girmiyorum. Arka planda zaten bir tane çıkış noktam var demo ortamında. Onun üzerinden kullanıyor olacağım. Daha sonra da çok fazla bir şey değiştirmek gerek kalmıyor. Tek yapmam gereken şey Create'a basmak. Create'a bastığımda operator zaten Kasten K on'un kurulumunu benim için yapıyor olacak. Burada zaten baktığımda K on şu anda e, initialize ve deployed hale geldi. E, hemen bakalım neler yaptı. Mesela Persistent Volume Claim. Kasten K on'in hani uygulama kapsamında düşündüğümde zaten artık o C S I driver'ı üzerinden e, Persistent Volume Claim'leri uyguladığını gördüm. Diğer yandan Persistent Volume'lere baktım. Aa, Persistent Volume'lerini de oluşturdu. Yani K on'in kullandığı uygulama içerisindeki bilgiler. E, gittim vSphere'e baktım. E, vSphere içerisinde nereye bakacaksınız? Data Store'lara geldiğimde monitör kısmında hangi data store'un entegrasyonunu yaptıysanız Container Volume kısmı içinde, içine bakıyorum. Aa, P V C'lerim geldi. E, dolayısıyla her şey okey. Bu arada bahsetmediğim bir tip daha vardı. Ondan da bahsedeyim. Node'ların kurulumunda görürsünüz. Çok önemli değil ama e, node'ları açtığınızda demo ortamını kurarken mutlaka advanced parametreler içerisinde e, disk enable U I D parametresini girip true yapmanız gerekiyor. Yoksa zaten e, size uyarı veriyor olacak. Tekrar gidip yapmanız gerekiyor. Öncesinden yaparsanız çok daha e, faydalı oluyor diyelim. E, aklınızda bulunsun. Diğer yandan diskleri tanımladık. Hızlıca podlarımıza bakalım. Podlar içerisinde nereye kurdu? Kasten K on'e kurdu. Podlarımız da neredeyse açıldı. Bir iki tane kaldı. Şimdi Kasten'e nasıl uğraşacağım? Route'lara geldim. Route'lar üzerinden bir tane e, burada location'ım var. Ben bunların daha öncesinde D N S'e kayıtlarına girdiğim için hızlıca erişiyor olacağım. Dediğim gibi bir tane esasında I P'm var. Dışarı çıkış yaptım. Buraya bastım. Kasten K on'e geldim. Benim cache'lerden büyük ihtimalle. Şimdi buraya bir token girmem gerekiyor. Token'ı da nereden alıyorum? Hemen buradan kubeadmin paneli üzerinden login komutunu istiyorum.
Bunun da şifresini hibrit konsol üzerinden alıyorum. Kubeadmin ve burada. Şu an herhangi bir otentikasyon e, ve benzeri bir entegrasyon ya da config yapılandırma yapmadığım için tamamen default demo ortamına özel yapılandırmadan gidiyorum. Dolayısıyla production ortamlarında hani bu da tabii ki büyük ihtimalle önerilmez. Girdim, token'ımı
C S I driver vesaire konularını zaten hazırsa arka planda yapmam gereken backup politikasını yazmak, backuplayacağım, yedeklemeleri yazacağım, lokasyonu yazmak.
aldım. Daha sonra da Kasten'e yapıştırdım ve hayatıma devam ettim. Gördüğünüz gibi artık Kasten'e girdim. Kasten hazır.
Daha sonrası onlardan da kısaca bahsedeyim.
Kasten'i kullanabilir haldeyim. Demo ortamını biraz daha kısa tutmak için e, çok fazla e, oraya girmeyeceğim. Ama yapmanız gereken şurada Profiles kısmından Location Profile'lardan yeni bir profile oluşturarak yedeklemeleri export edeceğim alanların tanımını yapmam gerekiyor. S üç olabilir, işte Azure olabilir, Google N F S S üç on-prem bir S üç olabilir ya da Veeam repository olabilir VMware ortamları için. Dolayısıyla e, örnek olarak S üç compatible dediğimde kendi ortamınız varsa access key secret'i girip işte belli parametreleri girdikten sonra arzu ettiğinizde de immutable'dan bahsetmiştik. Bunu açarak o bucket'a yazdığım dosyaların immutable olarak saklanmasını sağlayabilirsiniz. Burası yedek yazacağım yer. Infrastructure Profile'a gelmek. Buradan da yeni bir profile oluşturmak. VMware diyelim. Storage Provider'ımız zaten vSphere olacak. vCenter sıfır bir benim sunucum. Hızlıca şifresine gireyim. Zaten OK olursa yeşil diye geçecek. Herhangi bir problem yok. Şimdi ikinci kısımda tabii ki backuplama politikasını yazmak, application'lar, politikalar. Bunun nedenle de bir tane uygulamaya ihtiyacımız var. Hızlıca bir ben Pacman uygulaması kuruyor olacağım. Hızlıca helm komutuyla yaptığımız şey zaten OpenShift üzerinde helm install pacman, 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 e, namespace pacman, işte yeni bir namespace oluştur, root'u da create et dediğimiz bir komut. Zaten bastığımızda hızlıca yaratıyor olacak. Buraya da geldiğimizde workload'lara bakalım. Şuradan Pacman'i görüyoruz. Gördüğümüz gibi container create ediliyor. Bunun içerisinde bir tane esasında e, ekrana eriştiğimiz arayüz var. Bununla beraber de arka planda MongoDB'nin çalıştığı bir P V C var. E, onu da nereden bakarız? Şuradan Persistent Volume'e geldiğimizde şu Pacman MongoDB. E, bunun route'larına bakalım. Şuradan erişelim. Dediğim gibi D N S ayarlarını ben daha öncesinde girmiştim test ederken. Sizlere göstermek için sildim. E, şu an uygulamam geldi. Hatta bir tane e, backup politikası hızlıca yazalım.
Kasten'e geldim. Application'lar otomatik olarak tanımlandı. Ne yapacağım? Pacman'in backup'ını alacağım. Yeni bir politika oluştur diyorum. Şimdi Kasten backuplama politikalarında iki ayrı backup opsiyonu var. Bunlardan biri snapshot, yani ortamda snapshot alayım dursun. Daha sonra da arzu ettiğinizde yedekleme lokasyonu belirlediğinizde buradan export seçerek buradaki snapshot dosyalarının yedekleme dosyalama alanına hangi aralıklar çıkacağını tanımlı yapabiliyorsunuz. Bunlar bağımsız gibi düşünebilirsiniz. Birbirleriyle bağımlı. Buranın retention'ı arka planda export aldığınız politikanın retention'dan farklı olabiliyor. Ben şu anda tanımını yapmadım. Hızlıca demo ortamını, hızlıca kurulum adımlarını tamamlayalım diye. Dolayısıyla snapshot alsın ve arzu ettiğinizde beş dakikalık aralıklarla snapshot aldırabilirsiniz. Backup window tanımlayabilirsiniz. Bunlarla sizler zaten, e, çok rahatlıkla oynarsınız diye buraları, e, atlayarak geçiyorum. Ben şu anda on demand olarak yapacağım. Hangi uygulamamı yapacağım? Pacman'i yapacağım. Tüm kaynaklarını yapacağım. Submit diyorum. E, on demand olarak oluşturduğum için de hızlıca, e, yeni bir backup oluştur diyorum. Dashboard'uma geldim. Hızlıca kontrollerini yapalım. Zaten arka planda <clears throat> VMware'e gidecek olursanız birden fazla zaten komutları da görüyor olacaksınız. Şu an yüzde birde, biraz sonra snapshot bitiyor olacak. Arzu ettiğimde detayları görebiliyorum. Buradan bakabiliyoruz. Ve şu anda bitti. Dolayısıyla artık yedeklememizi oluşturmuş olduk. Örnek olarak Pacman'i alalım. Farklı bir uygulama olarak restore edelim. Hızlıca application'larıma geldim. Pacman diyelim. Şuradan ben restore edeceğim. Şu restore point'ten restore edeceğim. Belli parametreler var. Üzerinden geçebilirsiniz. Ben Pacman iki olarak açmak istiyorum bunu. Pacman ikiye restore etsin. Her şeyi de restore etsin. Restore'a basalım. Dashboard'dan bakalım. Restore adımlarını kontrol edelim. Biraz sonra zaten OpenShift içerisinde de görüyor olacağız. Ekranı kaybetmeden açtığımda tekrar workload'lara gelelim. All projeler. Gördüğüm gibi Pacman iki de gelmiş durumda. Pacman ikiye basayım. Şu an, e, arka planda MongoDB P V'sini restore ediyor. Ama ön plandaki zaten diğer, e, pod ayağa kalkmış durumda. Bu da kalktığında rahatlıkla kullanıyor olacağız. Bekleyelim. Tekrar açıp kapayacak onları. Bu arada Kasten üzerinden de kontrollerimizi yapalım. Şu an yüzde yedide. Dediğim gibi ortamım demo ortamı olduğu için tek sunucu üzerinde, küçük bir N U C sunucu üzerinde çalışıyor. Ee, performans olarak bakmıyorum. Restore sürecini beklerken buralardan da bahsedeyim. Uygulama kısmı, uygulamaları görebiliyorum, süreçlerimi takip edebiliyorum. Politikalardan bahsetmiştik. Politikalar içerisinde belirtebileceğiniz çok fazla detaylar var. Onları daha öncesinden tanımlayıp devamlı olarak kullanabileceğiniz policy preset dediğimiz ayarlar var. Yani aylıklar, yıllıklar vesaire, oradaki politikanızı öncesinden set edip politikayı oluştururken bunları kullan diyebileceğiniz, e, ön tanımlamaları da yapabiliyorsunuz. Profillerden bahsettik. Location, storage alanlarımız, infrastructure, herhangi bir entegrasyon durumu söz konusu olduğunda kullanıyoruz.
Blueprint ve transform setler bu videonun e, konusunu biraz aşacağı için çok fazla bu videoda değerlendirmiyor olacağım. Ama daha önceki e, videolarımdan da bakabilirsiniz. Birisi canister blueprintleri, diğerleri de uygulama taşıma için kullanacağımız adımlar. E, arzu ederseniz zaten example'lar, örnekler de burada mevcut. Diğerleri de zaten e, ürünün kullanım senaryolarını destekleyen e, butonlar diyelim. E, gördüğünüz gibi zaten Pacman ikide restore oldu. Arka planda geldiğimde e, podları da görüyorum. Pacman podları çalışıyor. Pacman iki podları da hazır halde. Dolayısıyla uygulama farklı bir namespace'e, farklı bir isim olarak dönmüş oldum. E, bu kadar kolay. Bu videonun kapsamı bu kadar olduğu için çok daha fazla detaylara girmiyor olacağım. E, ama gördüğünüz gibi süreçler çok kolay diyelim. Ne yapıyorum? İşte OpenShift demo ortamı oluşturmak istiyorsanız e, OpenShift arayüzünden altmış günlük zaten trial alabiliyorsunuz. E, girip kendi VMware ortamınızda kurabilirsiniz ya da farklı ortamlarınız varsa onlara dair zaten research yaparak çok rahatlıkla internetten de bulabilirsiniz. Biz ne yaptık bugün? VMware ortamına üç node'lu bir e, OpenShift kurulumun adımları üzerinden sizlere bilgi paylaşmaya çalıştım. Amacımız da zaten bunun içerisinde Kasten kurarak oradaki verilerimizin yedekleme süreçlerini, diğer süreçlerini nasıl ilerletebiliriz, Kasten nasıl kurulur, e, kolay mıdır gibi sorulara cevap vermeye çalıştık. Umarım yardımcı olmuştur. Son olarak çok değerli üç adet kaynaktan bahsetmek istiyorum. Tek bir web sitesi üzerinden üç tane butonumuz var. Bunlara basarak takip edebilirsiniz. Nedir bunlardan bir tanesi? Hands-on Labs. E, şu an iki tane Kubernetes lab'ı var. Bu labları istediğinizde yarım saat, bir saat içerisinde e, tahmini olarak e, mailinize erişim bilgileri geliyor. Bu erişim bilgileri üzerinden, hani R D P gibi web sitesi üzerinden e, rahatlıkla bir canlı sanal makine ortamına erişip oradaki Kasten K on yeteneklerini kapalı bir demo ortamında deneyebiliyorsunuz. Veeam kaynakları üzerinde. Dolayısıyla en önemli kaynaklardan bir tanesi. İnteraktif demolar, Veeam Kasten Dev dediğimiz bir web sitesi. Bunun içerisinde de böyle tıklayarak devam edebileceğiniz, Kasten arayüzlerini deneyebileceğiniz interaktif demolar var. Mutlaka ve mutlaka e, göz atın derim. Diğer yandan Kubernetes Community, Community olmazsa olmaz. E, orada da çok değerli blog yazıları ve hani güncel canlı ortamlarda ya da e, sizler ve bizler gibi kullanıcıların e, araştırdığı ya da bulduğu konuların cevaplarını çok rahatlıkla bu siteden de erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla e, değerli kaynaklardan birisi. Ee, özetle bugün neler yaptık? Biraz Kasten konuştuk, biraz OpenShift'le entegrasyondan konuştuk ama günün sonunda bir teknoloji güncellemesi gibi de düşünebilirsiniz. Ben de kendi ortamımı güncelledim. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Ee, umarım yardımcı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere diyeyim. Hoşça kalın.